Herkese merhabalar, Lezzet Sistem'e hoş geldiniz. Bugün mutfağımdan çok pratik bir yöntemle yapılan açma tarifimi sizlerle paylaşacağım. Tel tel ayrılan nefis açmaları tek tek beze almakla uğraşmıyoruz. Sadece tek seferde hamuru elimizle açıp şeklini veriyoruz. on dakikada açmaları hazırlıyorum. Gerçekten çok pratik ve çok lezzetli. Bu açmaları kahvaltılarınıza, çay saatlerinize kolayca yapabilirsiniz. Herkes bu açmaları yapabilir. Kesinlikle denemelisiniz diyorum. Açma tarifime geçmeden önce malzeme listesini açıklamalar kısmına yazıyorum. Tarifimiz için yoğurma kabına bir paket yaş maya, yaş maya yerine bir paket kuru maya da kullanabilirsiniz. bir su bardağı ılık süt, bir su bardağı ılık su, mayayı karıştırarak eritiyoruz. Üzerine üç tatlı kaşığı toz şeker, bir çay bardağı sıvı yağ, iki yumurta beyazı, sarılarını üzerine sürmek için ayırdım. bir tepeli tatlı kaşığı tuz, hepsini çırpma teliyle güzelce karıştıralım. Yumuşak kıvamlı bir hamur yoğurmalıyız. Açmalarımızın güzel olması için karışımın içerisine önceden hazırladığım altı su bardağı unu birkaç aşamada kontrolle ekliyorum. Ne kadar un kullandığımı hamuru yoğurduktan sonra söyleyeceğim. Unu yavaş yavaş birkaç aşamada ekleyerek önce karıştırıyorum. Sonra yoğurmaya başlıyorum. Gerek duydukça un ilavesi yapıyorum. Hamuru karıştırıp toparladıktan sonra ortalama üç dört dakika güzelce yoğuruyorum. Hamurun kıvamı oldukça yumuşak. Elime yapışan yumuşak kıvamdaki hamura azar azar bir yemek kaşığı kadar daha unla hamuru yoğurarak toparladım. Hamurumuz için kullandığım un miktarı toplamda altı su bardağı ve bir yemek kaşığı dolusu un kullandım. Un ölçüsü unun kalitesine göre değişebilir. Her zaman unu kontrollü kullanıyoruz. Şimdi yumuşak yoğurduğumuz hamurun üzerini kapatıyorum. Daha hızlı mayalanmasını istiyorsanız bir sofra bezi ile de üzerini kapatabilirsiniz. Ilık ortamda mayalanması için bekletiyoruz. Bekleyen hamurumuz ortalama bir saatte mayalandı. Elime biraz sıvı yağ sürüp hamurun önce havasını alıyorum.
Sonra tezgaha iki üç yemek kaşığı kadar bolca sıvı yağ döküyorum. Elimle tezgaha kullanacağım alana sürüyorum. Hamurumuzun yapışmadan rahat açabilmek için bu işlemi yapıyoruz. Hamuru yağ sürdüğüm tezgah üzerine alıyorum. Elimle biraz genişletiyorum. Daha sonra oda ısısında beklettiğim ve iyice yumuşamış yüz yirmi beş gram tereyağdan biraz elime alıyorum. Hamurun üzerine sürüyorum. Dikdörtgen şeklinde hamurumuzu da bir taraftan genişletiyorum. Hamurumuz yumuşak ve güzel bir hamur. Tereyağımız mutlaka yumuşak olması önemli. Yoksa hamura sürerken hamurlar yırtılır. Tereyağı sürerek dikdörtgen şeklinde bir santim kalınlığında genişlettiğimiz hamurun kenarlarından kaldırıp ortaya katlıyorum. Ve üzerine tereyağdan katladığım kısma sürüyorum. Daha sonra hamurun diğer ucunu da üzerine kapatıyorum. Elimle biraz düzeltiyorum. Yarısına tekrar tereyağı sürüyoruz. Diğer yarısını da üzerine kapatıyorum. Üzerine elimle hafif bastırarak kabaca bir eşitliyorum. Açmaların eşit büyüklükte olması için. Hamurumuzu iki parmak genişliğinde boydan boya kesiyorum. Tam on parça şerit kestim. Şimdi açmaların formunu veriyorum. Kestiğim şeritten bir tane alıyorum. Hafif esneterek, zaten hemen esneyen bir hamur. Sonra iki ucu ters yönde kıvırıp uçlarını bu şekilde birleştiriyorum. Açmamızın bu güzel şeklini veriyorum. İki ucu ters yönde kıvırıp tekrar uçlarını bu şekilde birleştiriyorum ve yapıştırıyorum. Açmamızın bu güzel şeklini veriyorum. Açmanın katlarını görüyorsunuz. Bir de piştiğinde göreceksiniz. Çok güzel oluyor. Diğer açmaların da hepsinin formunu kısa sürede veriyorum. Ve bu kadar kolay, çok fazla zaman almıyor. Tek tek beze almakla, tek tek açmakla uğraşmıyoruz.
Açmaları yağlı kağıt serdiğim tepsiye ben aralıklarla yerleştirdim. Üzerine temiz bir bezle örtüyorum ve bir on beş dakika tepsi mayası yapıyorum. on beş dakika sonra üzerine yumurta sarısı sürüyorum. Ayırmış olduğum iki tane yumurta sarısına bir çay kaşığı pekmez ekliyorum. Güzel kızarması için karıştırıp açmaların havasını söndürmeden bir fırça yardımıyla sürüyorum. Üzerine isterseniz susam, çörek otu veya haşhaşla süsleyebilirsiniz. Ben açmaların kenarlarına biraz haşhaş serptim. İsterseniz süslemeye de bilirsiniz. Açmalarımız pişirmek için hazır. Önceden ısınan iki yüz derece alt üst ayar fırına gönderiyorum. Ortanın bir alt rafına yerleştiriyorum. Altı üstü kızarana kadar pişiriyoruz. Benim fırınımda ortalama yirmi beş dakikada pişti. Her fırının pişirme süreleri farklıdır. O yüzden saate takılmayın. Kendi fırınınıza göre kontrollü olarak pişirin. Açmalarımız pişince fırından çıkarıyoruz. Birazcık tereyağı sürüyoruz. Üzerinin parlak olması için açmalardan bir tanesini alıyorum. Dışının dokusunu görüyorsunuz. Bölüyorum ve iç dokusunu da gördüğünüz gibi katları tel tel, açmalarım dışı çıtır, içi pamuk gibi tel tel çok lezzetli oldu. Kesinlikle bu kadar kolay yapılan açmaları denemenizi öneriyorum. İsterseniz bolca yapın, soğuduktan sonra buzluğa kaldırın. Yemek istediğinizde çıkarın. Çözülmesi için oda ısısında bekletin veya fırında, mikrodalgada ısıtın. Aynı tazelikte ve lezzetinden hiçbir şey kaybetmiyor. Umarım sizler de dener, beğenirsiniz. Deneyeceklere şimdiden kolaylıklar diliyorum. Videomu buraya kadar izlediyseniz, beğendiyseniz beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Henüz kanalıma abone değilseniz abone olarak bana destek verebilirsiniz. Videomu izleyen herkese çok teşekkür ediyorum. Başka tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın, Allah'a emanet olun.